Düşünmek. Oturup Kur'an-ı Kerim üzerine düşünmek lazım. Ya bu ayette ne diyor Mevla ya? Tamam, Mustafa Hoca okuyor anlatıyor da ufuk düşündüğü zaman ufuğa ne veriyor bu ayet? Ya. Rum suresi yirmi birinci ayette. Hadis-i şerif Efendimiz Aleyhisselam an Ebi Hureyre, Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre. Kal, dedi ki kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuşlardır. Ekmelül mu'minine imanen ahsenuhum hulukan ve hiyârukum hiyârukum linisaihim hulukan. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanlarıdır. Ben çok sağlam bir müminim. Beş vakit namazımı kılıyorum. Oraya bağlamıyor. Her sene zekatımı veriyorum. İmanı oraya bağlamıyor. Hac yaptım, defalarca umreye gittim. Bunlarla gelme bana diyor. Ahlakla gel, ahlak. Sende merhamet var mı? Cömertlik var mı? Şefkat var mı? Paylaşmak var mı? Tatlı dil, güler yüz var mı? Sevgi, saygı var mı? Anaya babaya hürmet var mı? Evlatla ilgi alaka var mı? Karı koca hak, hukuka riayet var mı? Sorumluluklar var mı? Bana ahlakla gel diyor. Demek ki iman bakımından en mükemmel, ahlak bakımından en güzel olan. Şu hadis-i şerifi hepimiz ezberleyelim. El-İslamu husnul huluk. El-İslamu, İslam nedir? Efendimiz Aleyhisselam iki kelimeyle tarif ediyor. Husnul huluk. Nedir?
Güzel ahlak.
Güzel ahlak, bitti. Desen ki İslam namazdır, İslam cihattır, İslam şudur. İslam diyor güzel ahlak diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanların imanlarına vesile olmasındaki en büyük faktör neydi?
Güzel ahlak.
Ahlakıydı.
Merhamet, ahlak, merhamet.
Tabii peygamberlik gelmeden önce ona ne diyorlardı? El-Emin diyorlardı. Neyine vurgu yapıyorlardı? Ahlakına. Ve öylece Mekke'de yüksek bir tepeye çıktı. Dedi ki şu dağın arkasında size bir ordu geliyor desem size saldıracak. İnanır mısınız? İnanırız dediler. Bak ahlak. O zaman dedi size haber veriyorum Allah'tan başka ilah. Orada inanmadılar. Aslında onun sözüne inanmadılar değil. Kibirlerinden, inatlarından inanmadılar. Neden bizim aramızdaki zenginlerden, meşhurlardan birine değil de senin gibi bir yetime? Neden içimizdeki şairlere, ediplere değil de senin gibi okuma yazma bilmeyen birisine? Bundan kabul etmediler. Yani kabul etmemelerinin sebebi onun peygamberliğinde bir şüphelerinden dolayı değil. Ne diyor? Onlar seni babaların tanıdıkları gibi tanırlar diyor. Bak babaların nasıl tanıyorlarsa senin de peygamber olduğunu o kadar iyi bilirler diyor. Bir adam babasını nasıl tanır? Karanlıkta görsen arkasından pazarda yüz kişinin içinden babanı tanırsın değil mi? Yürüyüşünden, hareketinden, elli kişinin sesi gelse babanın anlarsın sesini. Onlar da diyor seni babaların tanıdıkları gibi tanırlar. Ama işte iman etmiyorlar. Yahudiler inanmadılar. Niye inanmadılar? Bilmedikleri için mi? Hayır. Araplardan geldi dediler. Olmaz. Yahudi olması lazım dediler. Gördün mü? Tabi ırkçılık yaptılar. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakıyla beraber kendisini sevdirdi. Böyle dışarıdan kabile iman etmeye gelirlerdi kabileler. Sorarlardı, derlerdi ki hanginiz peygamber? Yani böyle bir tahterevanı yok. Özel bir yerde oturmuyor. Sırmalı kıyafetleri yok. Sıradan herkes neyse o. Hiç ayırt edemiyorsun onu. Bak görüyor musun? Ahlak işte bu. Ahlakla kendisini sevdirdi. İnsanlar öyle iman ettiler. Demek ki ahlakımıza yatırım yapacağız. Kıyafete, mala, mülke, eve, arabaya değil. Yatırım ahlak. Evet, iman bakımından, müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanlarıdır. Ve hıyarukum hıyarukum linisaihim hulukan. Sizin en hayırlılarınız ise hanımlarına karşı en güzel şekilde davrananlarınızdır. Bu da acayip bir şey. Hocam ben Kur'an kursu yaptırdım. Ben Afrika'da su kuyusu açtırdım. Bunlar senin ahiret için kendine yaptığın yatırım. Ama en hayırlı olmak istiyorsan ailene karşı hayırlı olacaksın. Tabii ki kadınlar da aynı şekilde kocalarına. Başka Rabbim her anımızı sırf kendimizi Rabbimize beğendirmek için yaşamayı nasip eylesin. Evet. Ailenin temelini bir kadın ve bir erkek atar. Yarattığı kulun huzur arayışını bilen Allah Celle Celaluhu aradığı huzuru kendisinde bulacağı bir eş verir insana. Yaratan bu iki insan arasında sevgi ve merhameti var ettiği gibi kendisinin varlığına ve kudretine de delil kılar. Aile olmak Allah'ın en büyük nimetlerindendir. Güvenli bir limana sığınmak, huzuru beraber yaşamaktır. Hakikaten öyle abiler. İnsan dışarıda türlü türlü sıkıntılar yaşıyor. Çeşit çeşit dertler yaşıyor. Bazen yeni bir işe girmenin sevinci, bazen de işten atılmanın ya da işten ayrılmanın üzüntüsüyle eve geliyor. Bazen kazanmanın mutluluğunu, bazen de kaybetmenin üzüntüsünü evde yaşıyor. Annenizle, babanızla, en yakın dostum dediğinizle paylaşamadığınız kişiyi aynı yastığa baş koyduğunuz kişiyle paylaşıyorsunuz. Onun için birbirimizin kıymetini bilmemiz lazım. Şu cümle çok güzel. Aile huzurlu bir limandır. Sağlam bir limandır. Gemi okyanusun ortasında güvende değil. Batabilir. Değil mi? Su alabilir içine. Her şey olabilir. Ama gemiyi sahile çektiğiniz zaman Sağlam bir limanda. Sahili selamette. Şu zamanda aile çok önemli. Niye? Dışarısı hiç güvenli değil. Hiç güvenli değil. Bir abimiz var, bir kardeşimiz var, ticaretle uğraşıyor. Hocam diyor kendimizi işe veriyoruz diyor. Ciddi derecede mal mülk serveti var. Kendimizi hocam işe veriyoruz diyor. Aman diyor şeytana vakit kalmasın. Bak gördün mü? Ne kadar önemli. Onun için şöyle dua etmek lazım. Ya Rabbi malımızı, sağlığımızı, enerjimizi, güç kuvvetimizi, maddi manevi tüm imkanlarımızı sırf senin rızan için kullanmayı nasip eyle.
Amin.
Yani bir gram bile harama enerjimiz gitmesin.
Amin.
Bir lira bile harama paramız gitmesin. Elhamdülillah. Evet. Birlikte yaşama ahlakının öğrenildiği bir okula talebe olmaktır. Aynı zamanda hayatın iniş çıkışlarında tutunabilecek bir ele sahip olmaktır. Rabbimiz ben yeryüzünde bir halife yaratacağım kelamıyla taltif ettiği insanı yeryüzünde kendisinin varlığının delilleri arasında zikrettiği nice özelliklerle donatmıştır. Allah Teala insanlık ailesinin atası Hazreti Adem'i aleyhisselam ve eşi Hazreti Havva'yı yaratarak toplumun çekirdeği olan aileyi kurmuştur. Onlar cennet nimetleriyle huzur içinde yaşarken sen ve eşin cennette yerleşin. Bak, sen ve eşin cennette yerleşin. Orada dilediğiniz gibi bol bol yiyin ama şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz. İlahi buyruğunda olduğu gibi bir imtihandır aile olmak. Cennette bile tek yok. Nasıl bir şey? Cennette niye bırakmadı Hazreti Adem'i tek başına? Cennette bile Hazreti Havva ile beraber. Hem sağlam bir liman hem de senin imtihanın. Kadın erkeğin imtihanı, erkek de kadının imtihanı. Aile korumak ve korunmaktır. Kur'an'ın ifadesiyle birbirlerine örtü olmaktır. Hunne libâsul lekum ve entum libâsul lehun. Kadınlarınız sizin için bir örtü elbise, siz kadınlar için bir örtü elbisesiniz. Bu ayet-i kerimenin tefsirini okumak lazım. Ne demek ya? Allahu Teala karı kocayı neden elbiseye benzetti? Neden mesela? Birer yorum alalım.
Koruma.
Koruma. Elbise nasıl koruyor?
Edep yerlerini kapatıyor.
Mesela insan edep yerlerini kapatıyor. Yani göstermemesi gereken yerleri. Evde, tabii ailede insanı ne yapıyor?
Teş, teşhiri kapatıyor değil mi?
Ee, gösterilmemesi gereken şeyleri kapatıyor. Başka? Elbise olmak, karı koca birbirini nasıl elbisedir?
Korumak, birbirini koruyor.
Koruyup kolluyor.
Soğuk,
Eksikleri tamamlamak işte.
Evli evli olan bir çifte kimse gidip e, yanına yakın koruma anlamında derseniz.
Tabii. Mesela şimdi yağmur var. O kıyafet seni yağmurdan koruyor.
Yağmurluk giyiyorsun.
Evlilik de seni koruyor. Haramdan, günahtan koruyor.
Yani eksikleri tamamlamak hocam.
Çok
Yani şimdi mesela bir bayanın fiziksel bir kuvvetiyle bir erkeğin fiziksel kuvveti bir değil. Yani şimdi kadın erkeğin yapacağı işleri yapamaz. Erkekler yani tamam belki bir nebze yapabilir ama kadının yapacağı işleri yapamıyor. Yani tamamlama yani.
yani tamamlıyor birbirini. E, kıyafet de bizi tamamlıyor değil mi mesela?
Tabii.
E şimdi başka ne var?
Başka hocam eksiklerini gizlemek.
Saklama, saklıyor.
Çok güzel.
Yani hanımının eksiğini
Çok güzel.
Saklama.
adamın orada burada konuşmadan saklamak, onun eksiğini görmüyor, görmemezlikten gelmek.
Çok güzel. Tabii. Hadis-i şerifte çok tehditler var.
Adamın eksikliğini kadının görmemezlikten gelmek.
Tabii.
Yani onu yaymamak, onun eksikliklerini
Evliliğin sırlarını ortaya dökmek çok çok büyük yanlış.
Tabii. Yani o da bir elbise oluyor.
Çok büyük bir hata. Tabii.
Günahlardan korur.
Tabii. Şimdi bir kardeşimiz böyle muhabbet ederken dedik, genç de bir kardeşimiz. Ya hocam dedi, ben bunu şöyle anlıyorum dedi. Bak çok ince bir anlayış. Gencecik bir çocuk. Düşünmüş ayet sözü. Bak düşünmek lazım. Düşünmek lazım. Hocam diyor, elbise kirlenir ama çöpe atmazsın diyor. Ne yaparsın?
Yıkarsın.
Yıkarsın, yine kullanırsın. Bak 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 bak. Bunu bir genç bir çocuk söylüyor. Karı koca da diyor birbirlerine karşı yanlışı olur, hatası olur ama yine dönüp dolaşıp o evliliği devam ettirirler.
Kol kırılır, yer içinde kalır.
Ama bu şimdi arkadaş olsa bunlar flört etse bu olmaz.
Ayrılırlar.
Hemen ayrılırlar.
Tabii.
Çünkü onları birleştirecek bir
Ya da kırıldığında onarılabilir yani.
Onarılabilir. Güzel.